Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Güzeller güzeli Hazal Subaşı ve başarılı oyuncumuz Erkan Meriç ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Adını Sen Koy dizisinde Zehra ve Ömer olarak sevilen çiftler ekranlara yeniden çıkacak. Yeni dizilerde başrolü çekilen ikilinin muhteşem görüntülerini, en son paylaşımlarını sizlere sunacağım. Instagram hesabından topladığımız yeni görüntüleri buyurup kanalımda sizler de seyredebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yepyeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.